Tekrardan merhabalar. Ben Yusuf Erdoğan Güzel. Son bir haftadır her yerde protesto dönerken, kanalın adı da Sövgü olunca bir video çekmek istedim. Fakat bu videoyu diğerlerinin yaptığı gibi İmamoğlu'nun tutuklanması, bir başkasının tutuklanması ve genel olarak dönen adaletsizlik üzerinden değil, daha farklı bir yerden, daha bir toplum sözleşmesi üzerinden ele almak istedim. Ve aslında şunu konuşmak istedim. Sinirlenme hakkı, protesto hakkı nedir, nereden geliyor ve bu nereye kadar geçerliliğini korur? Bu nereye kadar gidebilir? Şu an çünkü şöyle bir algı var. Sadece İmamoğlu tutuklandığı için herkes sokakta, herkes bir protesto halinde ve bu yapılan bütün protestolar sadece İmamoğlu için gibi bir algı söz konusu. Böyle bir şey yok. Hak arayışı, hak iddiası ve bunun gerçekleşmediği noktada verilen bir tepkiyi düzgün analiz etmek gerekiyor. Şimdi basit bir örnekle başlayacağım. Kardeş olanlar kardeşini, arkadaş olanlar arkadaşını düşünebilir. Yapılan bir haksızlık şu bu durumunda bir gönül koyarsınız, bir tepki verirsiniz ve bu yapılan harekete bağlı olarak da belli bir tepki miktarına sahiptir. Bu ne demek oluyor? İşte atıyorum elinize basarsa anlık kızarsınız. Sizin olan bir şeyi alırsa daha da fazla tepki verirsiniz vesaire vesaire. Şimdi örneklerle çoğaltmaya gerek yok. Fakat burada şöyle bir durum var. Orantı. Bir durum kişide bir hissiyata sebep oluyor. Bu durumun toplum içinde bir standartı, bir seviyesi var. Yani herkesin bir hırsızlığa, bir cinayete bakış açısı farklı oluyor. Ve biz toplum olarak şöyle bir şey diyoruz. Bu hareketin orantısal ölçüsü şudur, şu hareketin orantısal ölçüsü budur. Yani hareketten kastım yapılan bir hatanın, yapılan bir haksızlığın karşılığında bir cezayı biz toplum olarak cezayı işleyene hak görüyoruz. Ya bu yüzden de şöyle bir şey diyoruz. Bunu yaptı, şunu hak etti. Hırsızlık yaptı, hapse gitti. Ve burada aslında şöyle bir durum var. Bir haksızlığa uğradığımız zaman aslında intikam alma, karşı tarafa benzer bir şekilde zarar verme hakkından feragat ediyoruz. Burada neyi kastediyorum? Biz bir toplumda aslında gerek sözlü gerek yazılı olan bir sözleşmeler bütünüyle yaşıyoruz. Ve bu sözleşmelerin bir parçası da şudur. Ben intikam alma, o az önce bahsi geçen tepki verme hakkımı bir üst kuruma devredeceğim. Sen de edeceksin, o da edecek. Ve hepimizin bu gerektiği zaman alacağı intikamı veya cezayı bir üst kurum günümüzde devlet verir şeklinde bir noktaya geliyoruz. Buradaki amaç da şu. Hani ilk dedim ya orantı. Kardeş şunu bunu yapar ve biz bir tepki vermek isteriz. O can havliyle, o öfkeyle, güçlülük veya güçsüzlükle o orantıyı tutturamayabiliriz. Yüksek veya alçak bir miktarda tepki verebiliriz. Bir cezayı kendimiz bize kötülük edene uygulayabiliriz. Bunun da önüne geçmek ve bir yandan da güçsüzü korumak amacıyla biz bu az önce bahsettiğim intikam alma durumunu bir üst merceğe, devlete devrediyoruz. Çok güzel. Buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Fakat sistem belli noktalarda sıkışıyor. Ve belli başlı noktalarda biz devlet ile aramıza bir mesafe girdiğinde, yani artık o güven ortadan kalkmaya başladığında ya da eskisi kadar tatmin edici sonuçlar vermemeye başladığında halk olarak tepki bir devlete, bir kuruma, bir organizasyona gösterebilmek için, yani kişi olmayan birine gösterebilmek için bu sefer de protesto hakkına başvuruyoruz. Bu da şu, ben şöyle bir durum yaşadım ve sadece ben değil, bunu yaşayan başkaları da var. Bizim sesimizi bu şekilde duyacaksınız demek oluyor. Çok güzel, bu da tamam. Yani ne dedik? Biz belli başlı haklarımızı, belli başlı intikam duygumuzu üst kuruma devrediyoruz. Ve bu kurum gerekli önlemleri alamaz, gerekli cezaları veremez hale gelirse o noktada biz protesto ederek bu hoşnutsuzluğumuzu dile getiriyoruz. Şu an Türkiye'de görülen bu protestolar zinciri o yüzden sadece İmamoğlu durumu değil diyoruz. Çünkü burada insanlar son 10 yıldır, son 20 yıldır süre gelen bir sürecin o birikmiş öfkesiyle protesto ediyorlar. Burada niye öfke diyorum? Çünkü az önce bahsi geçen o üst kuruma devredip gerekli hakkı başkasının bir adalet sisteminin araması fikri artık insanları tatmin etmiyor. Ve bu tatminsizliğin sonucunda da insanlar sokağa çıkmaktan başka bir yol göremiyor. Yani bir başka deyişle halkın devletle olan bu toplumsal sözleşmesi artık maddeleri yerine getirilmediği için halka sokağa gitmekten başka bir yol bırakmıyor. Ve bunun etkisi sadece adalet alanında değil. Öyle ki bir söz verilip tutulmadığı zaman günlük hayatta bile bunu muhakkak yaşamış görmüşsünüzdür. Size verilen bir söz tutulmadığı zaman o kişinin verdiği diğer sözler veya o kişinin arkadaşlarının verdiği diğer sözler, çevresindekilerin verdiği diğer sözler de önemini, geçerliliğini ve inandırıcılığını daha doğrusu kaybediyor. Şimdi videonun başlığı da sinirlenmek bir haktır. Haktır çünkü bu sinir, bu öfke, bu tepki, bu az önce bahsi geçen toplumsal sözleşmenin artık işlemediğini gösterdiği için haktır. Yani bir ifade özgürlüğüne girer. Bu demek değildir ki sağ sol yıkılmalı, çevreye ciddi zararlar. Hayır, bu ayrı, o vandalizm. Buradaki fikir bir duruş, bir sesimi duyun çağrısı. Ve yine aslında orantıya geleceğim ve şu an bunu özellikle bu yeni kuşak çok iyi beceriyor. Bu protesto, bu sesimi duyun durumu orantılı ve net kalmalı. Yani olay bir adaletsizliğe, bir toplumsal sözleşmenin şu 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 maddelerinin işlememesine tepki ise ki öyle, bu şekilde kalıp farklı bir yere çekilmeli. Çünkü tekrar video başlığına döneceğim. Sinirlenmek bir haktır. Evet, sinirlenmek bir haktır ve maalesef bu hakkı suistimal etmek isteyen, farklı yerlere çekmek isteyen de çok fazla kişi var. Şu an çok ciddi bir adaletsizlik dönüyor ve bundan nemalanmaya çalışacak o kadar fazla grup, o kadar fazla örgüt şu an bu protestolarda yer alıyor ki. Ama şunu da takdir etmek zorundayım ve bunu şu ana kadar bütün protestolarda çok iyi bir şekilde halkın kendisi engellemeyi başarıyor. Çünkü neden? Az önce de dediğim gibi net ve odakta kalmayı şu an en azından yeni nesil muazzam bir şekilde beceriyor. Ne ödüğü belirsiz tiplerin, ülkeye zarardan başka hiçbir etkisi olmamış insanların posterleriyle protesto alanına girmeye çalışanları gayet güzel engelliyorlar. Şimdi bunun tabii sürdürülmesi lazım. Çünkü tamam, Şu ana kadar yaklaşık bir hafta oldu ve bir haftadır her şey düzgün gidiyor. Ama ve lakin az önce dedim ya öfke bir haktır, protesto bir haktır diye. Ve ilk sözüm bu toplumsal sözleşmenin çöktüğü üzerineydi. Böyle bir durumda da beni korkutan aslında şu. Normal şartlarda öfkeyle toplanan bir kalabalık aşırı tahrik edilmez ise bir noktadan sonra zaten öfkeleri belli bir yerde seviyelenip veya alçalıp o noktada sadece hak arayışı için bir arada bulunurlar. Ve o ilk öfkesel, o ilk dürtüsel hareketleri birazcık daha rahat bir hale gelir. Ama ve lakin protesto edilen taraf, yani bu toplumsal sözleşmenin diğer tarafı, bu toplumsal sözleşmeyi bölen, bozan taraf, protestoları gerek bitirmek, gerek susturmak ve daha doğrusu adaletsizliği devam ettirmek için bu öfke hakkını sınırlandırmaya çalışırsa ve belli başlı devlet imkanını kullanıp protestocuların bu öfkesini körüklerse iş çok daha sıkıntılı, çok daha her iki taraf için de istenmeyen bir yere gelebilir. Ve bu açıkçası beni çok korkutuyor. Çünkü şöyle bir durum var. Bu tür protestolarda nereye gideceğini istediği kadar insanlar stratejist olsun, çok okumuş, tarih bilgisi kitaplara sığmaz olsun. Belli başlı şeyler, belli başlı olaylar inanın tahmin edilemiyor. Ve bu belirsizlik takdir edersiniz ki bir korku yaratıyor. Ve hani şunu da unutmamak lazım mesela şu an hala hani birkaç ay önce başlamıştı bu. Gezi Parkı'nın davaları tekrar açıldı. Gezi Parkı'nın gözaltıları tekrar başladı. Şimdi o noktada da insana sorarlar. Bugün olanlar kaç sene boyunca yeni nesli, kaç sene boyunca protestoya gidenleri kovalayacak ve ne kadarına ileride negatif olarak geri dönecek. Klasik bir laf vardır, tarihi ve bakış açısını kazananlar da yazar diye. Dilerim ki bu durumda bu kazananlar hem kendinin hem de çevresindekinin haklarını arayanlardan çıkar. Çünkü diğer türlü işimiz çok zor. Çok daha uzatmak istemiyorum. Sadece 3 şeyi belirtmek istedim. Hızlıca toparlayıp bitireceğim. 1. Sinirlenmek, protesto etmek bu bir haktır. Çünkü bu toplumsal bir sözleşmenin, yani daha doğduğumuzda içine girdiğimiz, içinde bulunduğumuz bir anlaşmanın tıkandığını veya eskisi gibi çalışmadığını gösterir. 2. Bu durumlarda bir orantı söz konusudur ve bu orantıyı bozmaya çalışanlar her zaman vardır. Fakat bunu bozmadan ilerlemek, net ve orantılı kalmak kişinin kendine bir borcudur. 3. Protestolar devam etse ve herhangi bir yere sapmasa dahi protestoların ciddi ve iyi bir sonuca ulaşması protestoya katılanlar için şarttır. Çünkü dediğim gibi tarihi kazananlar yazar ve bundan 5 sene sonra, bundan 10 sene sonra protestoya katıldığı için umarım kimsenin başı yanmaz. Çünkü öyle bir şeyi hak etmiyorlar. Bugün kısa bir video olsun istedim. Tekrardan teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.